1992, 1993, 1993, 1991. 19, 19. Vay Şefkat! Dur bakayım! Ne haber ya? Ha? Sana ne lan? Bana bak! Ne öyle mont çantalarla mont çantalarla ne ayak? Ne oluyor? Ha bana bak! Şşş. Cevap versene ya! Şefkat! Ulan <laughs> sen ne diyorsun? usta? Ne haber be ya? Bana bak! Şefkat geldi şimdi, seninki geldi. Tamam Elinde bir bond çanta var. Eve şimdi girdi. Bond çanta diyorum, bond çanta. Bilirsin. Bond çantalar banknotlara yataklık etmesiyle meşhurdur ha? Artık bu işte de ortak sayılırım be. Ne dersin? E, yaparsın bir güzellik be. Hiç merak etme yani. N ne, demişler? Para demek, sağlık demek, umut demek. Ne demiş Napolyon? Kişne be ki kişne. Hiç merak etme. Ulan şefkat. Ulan şifat. Tamamdır. Nerede bu ya? Başta göz arasında yürüttüm mü ama biraz yavaş. Yok, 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 yok yani yok. O zaman hortlaklar da satayım eve ya. Başka açıklaması yok yani çünkü. Allah belamı versin, yemin ediyorum kendi göz cihazlarımla gördüm ya. Bir çanta dolusu para vardı. O parayı nasıl alıp kaçmadım ben? Ay ka ya. Tövbe estağfurullah. Niko, oğlum ne diyor lan bu? Yani sen şu duruma inanabiliyor musun ya? Ee, Selo, gözlerimle gördüm diyor. Evet. Bak, demiri ateşle insanı parayla sınarsın. Demek ki bizim Sevkan'ın limiti üç milyonmuş. Onun adamlığı, delikanlılığı bu kadarmış. Tanrım işte adamımız bayağı. Hepiniz yazdınız Şevkat, Şevkat diye. Ama size Şevkat. Koparıp eve götürseydin bari. Bu ne şiddet bu Celal be ya. Kan şekerim düştü. Yemin kan şekerim düştü. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun lan? Bilmiyorum bozuldu. Ben o çantayı niye almadım be? Aç bakayım ağzını. Çok güzel yaparım ben bunu. Nasıl? Beğendin mi? Çok güzel olmuş Gülper anne. Elinize, kolunuza Var, sağlık. Hayatımda yediğim en güzel olma. Bir tane daha vereceğim. Oğluma aç bakayım ağzını oğlum. Oh, oh, oh. Aman, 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 aman. <laughs> Bak, İsmail bu son çocuğu. Al bakayım bunu da. Hah. Yalnız bunu teyzenenin zarif ellerin deneyimlemek isterim. Ulan! Ay, hay, hay! Ne bağırıyorsun Bozkur? Aklımı aldın ya. Ya sen bunu zengin sanıyorsun değil mi Gülferi? Ya bütün paraya Şefkat el koymuş. Yani bu zimidi avucunu yalayacak. Aa! Ya şimdi kollarımı sıvayabilir miyim? Sıva sıva. Sen hiç zahmet etme. Bir dakika, bir dakika. Şefkat paraları Oo, say say bitmez kızım. Ben şimdi saydıracağım, sen de say. Gel buraya! Gel buraya! Seni ben var ya... Kulağımı ben! ben! Baba! Aman! Ya bir şey soracağım. Bu mahallede bir piyango bileti hakkında konuşuyorlar. Nedir mesele sizin haberiniz var mı? Var var. Şimdi bak bunlar ortak bir bilet almışlar. Bileti de Şevkat'e vermişler. Ama Şevkat bileti kaybetmiş. Yani parayı saklamış diyorlar. Yok artık. Şevkat hayatta yapmaz öyle bir şey. Kim söylüyor bunları? Cuma usta öyle anlatıyor herkese. Ay kimin inanır ona ya? Vallahi inanıyorlar. Konuşup duruyorlar. Allah Allah. Şevkat bana niye söylemedi acaba? Esin. Şöyle gelsin. Vay vay vay, çok güzel olmuşsun. Oh. Ya. Evet. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.